TERÖRSÜZ Türkiye'ye Evet buluşması Ankara'da, birlik ve kardeşlik için güçlü mesaj. 23 ilde düzenlenecek etkinliklerin tanıtımı başkentte yapılacak. Türkiye'nin birlik, barış ve toplumsal huzur içinde geleceğe yürümesi hedefiyle hayata geçirilen Terörsüz Türkiye'ye Evet etkinlikleri, geniş katılımlı bir tanıtım toplantısıyla kamuoyuna duyurulacak. Ülke genelinde 23 ilde düzenlenmesi planlanan etkinliklerin tanıtım programı, 27 Aralık 2025 Cumartesi günü Ankara'da gerçekleştirilecek. Başkentte görkemli tanıtım programı tanıtım toplantısı, 27 Aralık 2025 Cumartesi günü saat 19.00'da Ankara Söğütözü'nde bulunan JW Marriott Otel'de yapılacak. Yönetim kadrosu ile basın mensuplarının katılımıyla düzenlenecek programın, güçlü birlik mesajları eşliğinde geniş yankı uyandırması bekleniyor. Yönetim kurulunda geniş temsil ve ortak akıl, Terörsüz Türkiye Platformu'nun yönetim kurulunda, konfederasyon başkanları, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinden aşiret temsilcileri, kanaat önderleri ve farklı toplumsal kesimleri temsil eden isimler yer alıyor. Bu yapı, platformun kapsayıcı yaklaşımını ve toplumsal uzlaşıyı esas alan vizyonunu yansıtıyor. Platform, Türkiye'nin her bölgesinden gelen ortak sesle, şiddetin her türlüsüne karşı durmayı, kardeşlik hukukunu güçlendirmeyi ve toplumsal dayanışmayı artırmayı amaçlıyor. Birlik, huzur ve ortak gelecek vurgusu tanıtım toplantısında, terörün toplumsal barışa verdiği zararlar hatırlatılırken, Türkiye'nin huzur ve güven ortamını kalıcı hale getirmek için ortak irade, milli birlik ve toplumsal sorumluluk vurgusu ön planda olacak. Programda, barışın ve kardeşliğin güçlenmesinde sivil inisiyatiflerin rolüne dikkat çekilecek. Zengin program akışı. Tanıtım toplantısının program akışı şu başlıklardan oluşuyor: Açılış konuşmaları, yönetim kurulu tanıtımı, etkinlik programının tanıtımı, Hatay Medeniyetleri Korosu dinletisi, akşam yemeği. Farklı kültürleri aynı sahnede buluşturan Hatay Medeniyetleri Korosu, müzik yoluyla birlik ve kardeşlik mesajını güçlü biçimde yansıtacak. Toplumsal duyarlılığa açık davet. Etkinliğe ilişkin duyuru ve bilgilendirmeler, mail, Twitter, YouTube, Instagram ve Facebook platformlarında TC Terörsüz Türkiye platformu hesapları üzerinden paylaşılacak.